Perşembe gecesi İstanbul Kağıthane'de zehir tacirleriyle polis arasında.
Bu Halil Ay meselesinde şöyle bir karmaşa var. Halil Ay olup olmadığı
Bir şey söyleyecek misin?
Halil Ay ismi birçok videoda işlense de her zaman eksik bir yönü vardı. Bu adam tek başına değildi. Yanında birçok çete sayılırken ondan sadece ismiyle bahsediliyordu. Tabi bir de ailesinden. Bugün sizlere Halil Ay'ın çetesi olan ve İstanbul'da faaliyet gösteren, halen aktif olan ve Ay Çetesi, Adıyaman Grubu veya Adıyaman Ay Çetesi gibi isimlerle anılan suç grubundan bahsedeceğim.
Bu Halil Ay meselesinde şöyle bir karmaşa var. Ölenin Halil Ay olup olmadığı hala kesinleşmiş değil.
Bu video 3 bölüm halinde serileştirilecek. Bu ilk bölümde Halil Ay'ın hayatını, İstanbul'a gidişini, çetesinin oluşumunu, bağlantılarını ve İstanbul'da Haliç saldırısına kadar olan süreci anlatacağım. İkinci videomuzda Haliç suikastı ve ardından Fransa'da yaşananlarla devam edeceğiz ve mevcut olarak Ay grubuna, daha doğrusu İstanbul'daki Adıyaman Ay çetesine ne olduğunu anlatarak bitireceğiz. Halil Ay 1989 yılında Adıyaman'da doğdu. Babası hakkında çeşitli iddialar var. Bir kaynağa göre babası Adıyaman'da kan davasında öldürülmüş ve ardından aile Adana'ya göç etmiş. Diğer bir kaynağa göre ise babası hala yaşıyor ve Adana'da Ay ailesinin kanaat önderi olduğu söyleniyor. Ancak bu konuda net bir bilgiye ulaşamadık. Halil Ay'ın hayatı çoğunlukla cezaevinde geçiyor diyebiliriz. İrili ufaklı hırsızlık, yaralama, kaçakçılık gibi suçlardan 14 ila 20 yaş arasında birçok kez yatıp çıkıyor. Özellikle 20'li yaşlarına geldiğinde adını duyurmaya başlıyor. Ay'ın ilk medyaya düşen haberleri ise 25 ila 27 yaşları arasında oldu. O dönem Adana bölgesinde yerelde de olsa etkili olan Ay ailesinin rakibi Tutuş ailesiyle aralarında anlaşmazlıklar yaşanıyordu. Buna bağlı tartışmalardan dolayı Halil Ay ve Ay çetesine mensup iki kişi Mustafa Tutuş'un iş yerine silahlı saldırıda bulunuyor. Mustafa Tutuş bu saldırıda ağır yaralanıyor ve yaklaşık 2 yıl süren bir tedavi sürecinden sonra iyileşiyor. Süreç içinde Tutuş ailesi ile Ay ailesi arasında Halil Ay kaynaklı bir kan davası güdülüyor ve aralıklarla çatışmalar devam ediyor. Bu çatışmalar Halil Ay'ın bilinirliğini artırırken düşman sayısını da çoğaltıyor.
Mustafa Tutuş'un tedavi sonrası geri dönmesiyle birlikte Tutuş ailesi ve Ay ailesi arasındaki çatışma yeniden alevleniyor. Başka bir olaydan dolayı Adana'da firari olan Halil Ay'ı bulamayan Tutuş, Ay'ın yakın adamlarının olduğu Kiremithane mahallesindeki bir kahvehaneye silahlı saldırı düzenliyor. Bu saldırıda hem Ay çetesine mensup hem de Halil Ay'ın silahlı kanadının önemli isimlerinden olan bir arkadaşı hayatını kaybediyor. Bu konuları detaylandırmıyorum. Dilerseniz 2 ay önce yayınladığımız Halil Ay videosunda detaylıca anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu videoda aynı bilgileri tekrar etmek yerine güncel bilgilere odaklanarak ilerleyeceğim. Ancak uyarayım, o videonun seslendirme ve montajı o dönem yeni olmamızdan dolayı biraz kalitesiz olabilir. Yine de izlerken anlaşılabilir. Tutuş ailesiyle olan bu çatışma, olayın emniyet tarafından yoğun bir baskı altında tutulması nedeniyle Halil Ay'ın bu olaydan tutuklanmasına sebep oluyor. Ancak delil yetersizliğinden dolayı kısa süre sonra serbest bırakılıyor. Ay ailesi, Adıyamanlılar grubu olarak bilinen genel bir suç örgütünün içerisinde yer alıyor. Bu örgüt Türkiye'de özellikle kaçakçılık, silah ticareti, kaçak tütün ve alkol alanlarında etkinliğe sahip. Adana'da faaliyet gösteren aile ise medyatik değil, tanınır olmayı eski nesil pek hoş karşılamıyor. Ancak Halil Ay özellikle Adana'da internet dizisi olarak çekilmeye başlanan 01 dizisine duyduğu ilgi ve yine iddialara göre diziye verdiği katkı sebebiyle tanınır, bilinir bir sosyal medya figürü haline geliyor. Dizi oyuncularıyla canlı yayınlar yapması, beraber etkinliklere katılması ve çeşitli şehirlerde tatil yapmasıyla Ay'ın suç dünyasında ve bu dünyayı takip edenler arasında bilinirliği artıyor. Hem bu bilinirlik hem de düşmanlarının artması ve Adana Emniyeti'nin Ay ailesine olan dikkatinin yoğunlaşmasından dolayı kısa vadeli olarak planlanmış İstanbul hayatı başlıyor. Ailenin direktifleri aslında Halil Ay'ın bir süre Adıyaman grubuna dahil olarak İstanbul'daki diğer çetelerle takılması, Adana'daki durumlar sakinleşince de geri dönmesi yönündeydi. Ancak o dönemki sosyal medya bilinirliği ve İstanbul suç dünyasının cazibesinin de etkisiyle İstanbul'da kalmak Halil Ay için daha cazip bir hale geliyor. Halil Ay'ın İstanbul'a geçişiyle oradaki organizasyonu başlıyor. Daha önce birçok aile bireyi irili ufaklı İstanbul'da iş yapmış olsa da ailenin suç bağlantıları genellikle kısa süreli iş birlikleri veya küçük tahsilat işleri olarak biliniyor. Ay'ın faaliyetlerini burada yürütme kararı almasıyla da medyada Adıyamanlılar grubu lideri olarak anılsa da asıl liderliğini üstlendiği çete Adıyaman Ay Çetesi yapılanmasıyla ortaya çıkıyor. Bu çeteyi Türkiye çapında Adıyamanlılar grubu olarak bilinen suç örgütünün bağlantıları ve temaslarının katkısıyla birkaç yıl içinde kuruyor.
Çetenin ikinci ismi olan Cumali Aslan kuruluş döneminde içeride bulunuyor. Ancak Cumali Aslan'ın Sarallar bağlantıları ve bölgedeki etkin gruplarla olan temaslarının katkısı çok büyük. İçeri girmeden hayal edilen bu yapıyı içeriden destekleyerek son şekline getirilmesine büyük katkıda bulunuyor. Çetenin tahsilat ve finansal işlerini Muhammed Ay üstleniyor. Muhammed Ay, Halil Ay'ın kuzeni ve yıllardır İstanbul'da inşaat işi adı altında tahsilatçılık yapıyor. Halil Ay'ın gelişiyle çeteye dahil olan Muhammed Ay'ın görevi sokaklardan madde, silah ve tehdit işleri almak, dağıtımını yapmak, organize etmek ve gelen paraların takibini sağlamak. Silahlı kanat ve sokaklardaki tezgahlardan sorumlu olan isim ise Muhammed Ay'ın kardeşi Abdurrahman Ay. Bu iki isim de Halil Ay'ın yakın akrabaları olup ayrıca Halil Ay'ın ölümü sonrası çeteyi devam ettiren isimler. Abdurrahman Ay'ın görevi gelen işleri uygulamak, tezgahların ve güvenlik sağladıkları gece kulüplerinin kontrolünü sağlamak. Ayrıca Cumali Aslan'ın bağlantıları sayesinde ihale edilen işlerin uygulanmasını da Abdurrahman Ay'ın yönetimindeki çete üyeleri ve torbacılar üstleniyor. Bu ekip özellikle İstanbul Bağcılar'da etkin. Bağcılar'daki etkileri gece kulübü güvenliği ve uyuşturucudan gelirken silah satışı, tehdit ve tahsilat konularında ise İstanbul'un birçok bölgesinde varlık gösteriyorlar. Hatta Haliç saldırısı öncesinde İstanbul'daki etki alanlarını oldukça genişletmiş ve bulundukları yerlerde söz sahibi olmaya başlamışlardı. Bu çetenin oluşum sürecinde bağlantılarını sağlayan, dışarıdan destek olan bazı isimler de var. Örneğin Cumali Aslan o dönem içeride olduğu için Sarallar bağlantısına aracılık eden İbrahim Gümüştekin, Halil Ay'a çok yakın isimlerden biri. Adıyamanlılar grubuna bağlı çetelere destek sağlayan, madde satışı ve silah ticareti konusunda bağlantılar sağlayan Ferhat Yeşilkaya da Halil Ay'a kendi ölümüne kadar çok yakın bir isim. Gümüştekin, Halil Ay'ın özellikle ilk yasaklı madde işlerinde Çingene Ümit lakaplı figürle tanışmasını sağlayarak piyasaya girmesinin önünü açıyor. Yeşilkaya ise silah ticareti konusunda o dönem arası iyi olan Barış Boyun'la temas sağlıyor. Akabinde ise Halil Ay'ı üst lige çıkaracak Murat Kuzucu bağlantısını kuruyor. Bu destekleri bu şekilde anlatınca karmaşık gelebilir ancak şemalar ile kısa ve öz anlatmak daha anlaşılır olacaktır. Bu yüzden Gümüştekin ve Çingene Ümit sürecini es geçip doğrudan Yeşilkaya bağlantılarına geçelim. Çünkü asıl büyüme onun desteğiyle ortaya çıkıyor.
Ferhat Yeşilkaya, tefecilik organizasyonu olan ve yeni nesil olarak nitelendirilen tüm gruplarla iş yapan bir isim ve başta belirttiğim Adıyamanlılar gibi çok çeteli bir örgütün parçası. Halil Ay ile arası oldukça iyi. Halil Ay'ın İstanbul'daki ilk işleri silah satışı ve tahsilat. Bu faaliyetler için Adana'daki bağlantılarını kullanması, getirdiği silahların yol boyunca risk altında kalmasına sebep oluyor. Ayrıca İstanbul'da bu işi yapanların durumdan haberdar olması, düşman edinmesi anlamına da geliyor. O dönem bu faaliyetin önde gelen isimlerinden Boyun çetesiyle bağlantısını da Yeşilkaya sağlıyor. Böylece silah ticaretinde tedarikçisi Boyun oluyor. Şaşırmayın, gruplar onları sona götüren çatışmalar olmadan önce oldukça içli dışlıydılar. Ebedi düşman değillerdi. Silah işindeki tedarikçisi kesinleştikten sonra piyasaya küçük miktarda sentetik uyuşturucu satışı yapan çetesinin ürün çeşitliliğini de artırmak isteyen Ay'ı Yeşilkaya bu sefer Murat Kuzucu ile tanıştırıyor. Murat Kuzucu yeraltı dünyasında özellikle yasaklı madde sektöründe tanınan fakat görünür olmayan bir figür. Kağıthane bölgesindeki oluşumuna Kağıthane Çetesi deniyor. Bu çetenin birçok alt grubu mevcut. Ana gelir kaynağı madde ticareti olan Kuzucu bu işi çetesi içinde alt bir grup olan Gündoğmuş çetesine yaptırıyor. Bu organizasyonun başında ise Uğurcan Gündoğmuş yer alıyor. Kağıthane Çetesi, Nurtepe, Kağıthane ve Yeni Bosna gibi birçok bölgede tezgahları olan bir grup. Çetenin tahsilat, malın transferi ve kontrolünden Mehmet Emin Kalkan sorumlu. Tezgahlarının ve diğer iş kollarının güvenliğini ise silahlı kanadın sorumlusu olan Suriyeli Adem yürütüyor. Uğurcan Gündoğmuş her ne kadar kendi çetesi varmış gibi durumu idare etse de ailesiyle birlikte Kuzucu'nun işlerini yürütüyor. Hatta Gündoğmuş çetesinin güvenliğini Suriyeli Adem sağlarken para kontrollerini de Mehmet Emin Kalkan yapıyor. Halil Ay'ın Murat Kuzucu ile tanıştırılma sebebi ise Çingene Ümit lakaplı figürün o dönem polislerle yaşadığı sıkıntılar ve Halil Ay'a mal tedarik ederken sorun yaşaması. Aslında şöyle bir gerçek var. Çingene Ümit ya da Murat Kuzucu madde konusunda asıl tedarikçi değil, onlar da Anucur çetesinden alıyorlar. Ancak alt bayilerden geçip güven sağlamadan Anucurlar ile iş yapılamayacağını belirtti bu konuda bilgi veren kaynağımız. Murat Kuzucu Halil Ay'la tanışıyor ve kendi organizasyonunun bir parçası olan Uğurcan ile bağlantısını sağlıyor. Bu dönem Ay'ın tedarikçisi Kuzucu kaynaklı Uğurcan oluyor ve uzun bir süre bu şekilde devam ediyor.
Ancak süreç içerisinde Kuzucu ile Anucurlar arasındaki ilişki Uğurcan Gündoğmuş yüzünden bozuluyor. Gündoğmuş çetesi yapı olarak Kuzucu'ya bağlı olsa da bir aile çetesi olan bu grup özellikle kavga ve gürültü işlerinde bireysel hareket edebiliyor. Bu süreçte Kuzucu ve Anucurlar arasındaki temaslarla sorunlar baskı altına alınmaya çalışılsa da her seferinde bir yerden patlak veriyor, bunun karşılığında da aldıkları malların sevkiyatlarında sorunlar yaşanmaya başlıyor. Bu durum onların toplu satış yaptığı çeteleri de etkiliyor. Bu dönem içerisinde Halil Ay'a giden sevkiyatlarda da sorun çıkıyor. İnanılmaz bir hacim elde eden Halil Ay'ın satışlarında sorun çıkınca Uğurcan ile de sorun yaşamaya başlıyor. Konu burada ana tedarikçi olan Anucurlara varacağı için kısaca onların örgüt şemasından bahsedelim. Anucur çetesi Kağıthane merkezli olsa da çok tezgahı olmayan, yüklü miktarda alt bayiler gibi bölgelerde tezgahları olan gruplara satış yapan bir organizasyon. Bu çetenin İstanbul'da büyümesinin sebebi İstanbul'a ilk bozayıyı sokan ekip olmaları. Çetenin lideri İnan Anucur, çete için çok değerli çünkü tüm İstanbul'a mal sağladıkları dönemi yöneten kişi. Çetenin ikinci ismi ise akrabası Sinan Anucur. Fevri tavırlarıyla bilinse de çeteler arası diyaloglarda çoğu zaman arabulucu rolünü üstleniyor. Hatta Gündoğmuş çetesi ile çıkan ilk çatışmalarda arayı onun bulduğu söyleniyor. Sinan Anucur, çetenin sevkiyat ve tahsilat karar merci, tek hesap verdiği yer ise İnan Anucur. Çetenin bir diğer ismi yine akrabaları olan Ozan Anucur. Ozan, malın dağıtımından ve yerine ulaşmasından sorumlu. Bu dönemlerde görevleri sabitken sonrasında hepsinin görevleri değişiyor. Çetenin silahlı kanadından sorumlu kişi ise Serhat Anucur. Anucurların az sayıdaki tezgahlarının kontrolü ve çetenin genel organizasyonunun korunmasından sorumlu. Bu isimlerin parasını işleyen, katlayan ve faiz veren tanıdık isim ise yine Ferhat Yeşilkaya. Anucurlar, Halil Ay'ın süreç içerisinde sattığı malın miktarını da bildikleri için sorun yaşamaya başladıkları Gündoğmuşların en büyük müşterilerinden biri olan Ay ile tanışıp iş yapmak istiyorlar. Halil Ay ile olan tedarikçi bağlantılarının hikayesi bu şekilde başlarken işin sonunda Anucur çetesinin lideri olarak Halil Ay'ın anılacağını muhtemelen o dönem tahmin edemezlerdi. Şimdi her parçayı yerine oturttuğumuza göre kısa bir özet geçelim. Ortada Halil Ay'ın yönettiği bir çete var. Bu çete ilk etapta maddeyi Çingene Ümit'ten alıyor. Sonrasında Gündoğmuşlardan, en sonunda ise ülkeye maddeyi sokan Anucurlardan alarak bir uyuşturucu çetesi olarak İstanbul'da büyüyor.
Ay sadece uyuşturucu işinde değil, silah işinde de piyasada en etkili isimlerden biri olan ve daha sonra tekeli haline gelecek olan Barış Boyun ile anlaşıyor ve silahları oradan tedarik ediyor. Tüm bu bağlantı ve anlaşmaların kurulmasında katkı sağlayan isim ise Ferhat Yeşilkaya. Organizasyon şeması da böylelikle son şeklini alıyor. Bu, üstüne basa basa belirtmek gerekirse çeteler arası savaş çıkmadan önceki şemadır. Videoda yer alan bilgiler Instagram hesabımız üzerinden bize ulaşan çete ile ilişkisi olduğunu iddia eden bireyler ve yazılı haber kaynakları derlenerek oluşturulmuştur. Bugün sizlerle detaylı olarak işlenmesini istediğiniz Halil Ay grubu ve çetesinin oluşumu ile organizasyon şemasını inceledik. Halil Ay'ın ölümü ve çetesinin son durumunu anlatarak bitireceğimiz video bölümü haftaya yayınlanacak. Öncesinde ise detaylıca araştırdığımız yeni nesil çeteler kategorisinin dışında üst düzey bir suçlu profili olan Hayalet Orhan videosu ve ardından Gazi Mahallesi Arap Emrah Ara videosu gelecek. Bunlar dışında videolarda işlenmesi gereken figürleri yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Son dönemlerde sosyal medya hesapları üzerinden kendi isimlerini ünlü etmek için kafalarına göre çete kuran ve lider olarak kendini gösteren kişiler tarafından oluşturulan metinleri atanlar mevcut. Herkesin bilmesini isterim ki gönderdiğiniz bilgileri inceliyorum, farklı kaynaklardan doğruluğunu araştırıyorum ve bulgular sağlam ise içerik haline getiriyorum. Ayrıca para karşılığı video yaptırmak isteyenler de var. Şunu belirtmek isterim ki burası çeteleri parlatma veya övme kanalı değil. Çete inceleme ya da tanıtım videosu çekmiyoruz. Bu hizmeti sunan başka yerler varsa o yerlere teklif etmeniz daha doğru olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videolara mutlaka bir yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Büyümek için ciddi bir şekilde desteğinize ihtiyacım var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.